Kabe'yi tahrip etmek isteyen kabe, kabe, kabe kabe. Tahrip etmek isteyen <laughs> Ashab-ı File fillerine <laughs> tecihiz ettirmiş Necasi ordusuna. Rabbin etkisini görmedin mi? Görmedim. Onların kötü kuruntularını koşa çıkarmadın mı? Evet. Üzerlerine sürü sürü kuşlar sarverdi. Evet, sarı Onlara sitcilden, pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Derken Rabbin onları kurtlar tarafından kemirilip doğanan yeni ekin yaprakları haline getirdi. Bu ne demek istiyor? Bu ayetler bize, sureler görüyorsunuz. O gün inmiş ama bu hatalara düşmememiz için mukaddes olan şeylere saldırıda bulunan insanların başına gelen cezalar burada bize ifade ediliyor. Değil mi? Fil suresi ne denmiş? Kim söyleyecek? Fil suresi. Yani, Şimdi gelen biliyorsunuz evrenin. Yemen Yemen bu Habeşler tarafından o, ondan önceki imparatorluklar <laughs> çökmüş. Bizans imparatorluğu gibi. Yerine Habeşler gelmiş. Habeşlerin de bu Ebrehe denen Ebrehe denen insan Yemen'e cemaat çekmek, insan çekmek için kilise yaptırılıyor. Yani Beytullah'ın karşısında çünkü Beytullah'a gidiyor. Her o bir müşrik ama herkes Beytullah'ı ziyaret ediyor. Hatta var çıplak ziyaret ediyorlar. Yani o inançlara, onların şeyine göre ziyaret ediyorlar. Müşrik de olsa, ka, şey de olsa, o günkü insanlar. Bu Ebrahim diyor ki ben Böyle bir kilise yaptırayım ki ondan daha güzel olsun, şatavatlı olsun, güzel olsun. Oraya gidecekleri yere buraya gelsinler. Ve onu da ben <laughs> yıkayım diyor. Bir ordu hazırlıyor. O günkü ordu da fillerle. Fil ordusu. O o günkü tahtlar, efendim, silah edevatı, fil fil olgusu meydana getiriyor. Fil, fil. Tabi biliyorsunuz Zeytullah'ın Kabe'ye yaklaştığı zaman hadiseler pek şey yapmıyor zaman alması. Abdülmuttalib'in mallarına da el koyuyor değil mi? Ebrahe fil olduğu geliyor. Fil Beytullah tarafına Çeviriyorlar, çöküyor. Gitmiyor. Hayvan bile anlıyor Allah'ı. Ta Allah'ı tanımayan hiçbir varlık yok. Allah'ı tanımasa arılar bal yapmaz zaten. Bize hizmet etmez. Eder mi? E, Kendiliğine. Yani arı böcek bize bal yapacak. Şu tarafa çeviriyorlar, fil koşuyor. Ebrehe diyor ki, bu Abdülmüttel'in mallarına o günkü Abdülmüttel'in o gün meşrafından Kureyş'in ileri gelenlerinden başlıyorsunuz. Onun mallarına el er koyun. Bu sefer tabi Abdülmuttalip mallarını almak için Ebrehe'nin yanına gitti. O zannediyor ki Kabe'yi yıkmayın. Yalvarmaya geldi zannediyor. Abdülmuttalip diyor ki Kabe'nin sahibi Allah. Benim ma ben malların sahibiyim. Bu mallar benim. Ben mallarımı almaya geldim. Ben de zannettim ki seni Kabe'yi Yıkmak için bana yalvarmaya geldim. Oranın sahibi Allah diyor, mallarını alıyorum. Ve Cenab-ı Mevlamız öyle bir hal alıyor ki, o Kabe'yi yıkmaya gelen, Allah'ın evini yıkmaya gelen Ebrehe ordusuna öyle bir ceza veriyor ki görüyorsunuz, görmedin mi diyor, bilmedin mi? Çünkü Cenab-ı Hak Resulüne Resulü daha o gün, o, gün dünyaya gelmemişti biliyorsunuz. Fil ve arkasından sonra dünyaya geldiler. Aynı hadise biliyormuş gibi görmedin mi, bilmedin mi sen bu işleri duymadın mı? Çünkü ben bildiriyorum sana bunlar diyor Cenab-ı Mevla Habibine. Şimdi bunların nasıl olduğunu, nasıl cezalı, ceza ile karşılaştığını her bir kuşun kakasında ve ayarında pişirilmiş taş, atom bombası gibi. Atom bombası, pişirilmiş taş. Hatta ve hatta hangi insana atacaksa Allah o taşları, o kuşların yazıl. İlahi kudret. Allah dünyayı da bizim için yaratmış, ahiret de bizim için yaratmış. Ama biz Yüce Rabbimiz'in emrettiği şekilde kul olursak bize de nur yağdırır. Her kuşun ayağında dalgasında bir taş, bomba, fil vakası işte. Fil ile ve yani fil ile Mekke'yi Beytullah yıkmak için geldiği için ona fil işte suresi diyoruz. Kuşlar ordu havada atıyor. Kim atılacaksa beynine giriyor. Bakınız burada ne diyor? Hani köylerde ekin biçerler. O biçilen ekinin kalıntıları vardır. Biliyor musun böyle göve giymiş gibi. Bili biliyorsunuz değil mi? Ha, göve giymiş gibi atıyor bombayı. Aynı o hale getirdik diyor insan. Bir kısmı da kaçmış. Ebrehe bu şeyden nasibini almış. Meymen'e döndüğü zaman o da aynı hale düşmüş. Yani Yüce Rabbimiz bunların hali şöyle oldu diyor. Aynı ekin biçilmiş ki asrın belki diyor işte. Göve yemiş ekinler vardır böyle hani sağlam iken o anız derler bizde köylerde sizler de ne derler batar insana. Ama böyle çürüdüğü zaman e, hani kurtlar böyle böcekler yuvalarına taşırlar samanı böyle öyle hale getirirler ki un haline getirirler. E öyle değil mi? İşte Yüce Rabbimiz onu o hale getirdiğini söylüyor. Ey insanlar! Nasıl ki geçmişte benim evime, mukaddes saydığım şeylere düşmanca davranan insanların hali budur. Sakın siz böyle bir şeye teşebbüs etmeyin. Çünkü o, o da insandı sizin gibi. İnsanlar buna tevessül ettiler. O insanlar buna taarruzda bulundular. Allah'ın evine düşmanca saldırıda bulundular. Bunların hali böyle oldu. Sakın gelecekteki insanlar, kıyamete kadar olan insanlar Allah'ın diniyle, Allah'ın kitabıyla, Allah'ın mukaddes saydığı şeylerle uğraşmayın. Düşmanlık yapmayın. Sizin de haliniz aynı öyle olur Dünyada cezanızı çekersiniz, ahirette de azabı şiddetle karşılaşırsınız. Onun için bunlar bize ne diyor? Bir diyor, Bir övüttür. Geçmişe, geçmişi bize Cenab-ı hatırlatıyor ki geleceğe hazırlanmamızı sağlamak için. Demek ki geçmişi bilmeyen geleceğe bir şey yapamaz. Geçmişte bizim gibi yaşayan insanın iyiliğine bakacağız iyi insanların haline bakacağız. Bak mesela Sübbel Efendi Hazretleri biliyorsunuz bak ölüsü de ziyaret ediliyor. Demek Allah'ın dostu bunlar büyük insanlar. Yani büyük insanlar kilo öyle değil. Maneviyat var. İnsanlara hizmet etmiş, insanları kötülüklerden uzaklaştırmış, hep iyi, iyiliği sevmiş, insanlara acımış, insanlara yardımda bulunmuş. Allah cümlemizi bütün insanlığı, hatta Müslümanları bütün insanlığı şuur versin, akıl versin, iman versin, hidayete ah, ah, nasip ah, versin. Ah, Hiçbirisi ah, cehenneme girmesin. Ah, Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki, Ya Rabbi benim vücudumu öyle büyüt ki, öyle büyüt ki, ya ben cehennemde yanayım da kimse yanmasın diyor Hazreti Ebubekir Sıddık. Ne merhamete bak çocuklar. Şu insana bak ya. Şu imana bak. O cehennemi görüyorsun, cehennemi nasıl olduğunu, cenneti nasıl olduğunu Kur'an bize ifade ediyor. Cehennem öyle adı andığı gibi değil, andığı gibi değil. İnsanlar yanacak. Niye yap? Kendi kendi ateşe atıyoruz. Hazreti Ebubekir Bekir öyle söylüyor. Biz kimse cehenneme gitmiş. herkes hidayete nasip etse de Yüce Rabbimiz onun dinine girse de kimse yanmasın. Hazreti Ebubekir Bekir öyle söylüyor radıyallahu anh. Aman ya Rabbi. Bana öyle vücut, öyle bir şey ver ki, efendim, ceset ver ki, yani öyle büyük ki beni. Hepsini ben doldurayım. Cehennemde kimse yanmaz. Allah bu merhameti hepimize de nasip ediyor. Herkesi düşünelim çocuklar? Biz acıyoruz herkesi. Acımak zorundayız. Çünkü Yüce Rabbimizin merhameti, merhameti yeryüzüne bütün varlığa iki tane indirmiş, hepsi yetiyor. Bir arslan yavrusunu severken görüyorsun, bir pençe attığı zaman öldürür. Yavrusunu severken ne oluyor? Değil mi? Hepsi öyle. Allah merhametsizlikten uzak tutsun, <laughs> hepimize güzellikler ihsan ederiz. Evet. <laughs> وَلَا كَيْدَهُمْ فِي